Peygamberimize inananların sayısı hızla artıyordu. Fakat onunla uğraşanlar hala vazgeçmemişti. Bir gün müşriklerden bir grup yanına geldi ve dediler ki: Ey Muhammed! Eğer gerçekten peygambersen Allah'ına dua et. Şu Safa tepesini bizim için altına çevirsin. Belki o zaman sana inanırız. Aslında içten içe böyle bir şeyin mümkün olmayacağını düşünüyorlardı. Amaçları onu zor durumda bırakmaktı. Efendimiz onların niyetini anlamıştı. Sakin bir sesle sordu: Eğer bu dediğiniz olursa putlardan vazgeçip yalnızca Allah'a ibadet edecek misiniz? Evet, ederiz dediler. Peygamberimiz ellerini açtı ve Rabbine dua etti ve cevapsız kalmadı. Melek Cebrail geldi, selam verdi ve şöyle dedi: Yüce Allah seni selamlıyor. Dilersen Safa tepesini onlar için altın yapacağım. Ama bil ki yine inanmazlarsa onları cezalandırırım. Yahut istersen onları hemen cezalandırmak yerine af kapılarımı açık bırakırım. Peygamber Efendimiz düşündü, derin bir merhametle konuştu. Allah'ım, onların isteklerini yerine getirme, onlara ceza da verme. Onları affetmeni istiyorum. Belki bir gün gerçeği görürler, cennetine girerler. O, kendisine en ağır sözleri söyleyen, türlü kötülük yapan insanlar için bile af diliyordu. Onların ceza değil, hidayet bulmasını istiyordu. Çünkü onun kalbi kinle değil, merhametle doluydu.